Evet, yeni bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Bugün sizlerle beraber şöyle yanımda görmüş olduğunuz üzere Microwear'ın Watch 9 Pro adlı akıllı saatinin kutu açılışını ve ön incelemesini gerçekleştireceğiz. Bir diğer deyişle W59 adlı akıllı saatin kutu açılışını bu videoda gerçekleştiriyor olacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun süredir sürekli ultra modellerini inceliyorduk. Artık birazcık bunlara ara vermek istiyorum ben de. Biraz da normal Apple Watch kasalarına bakmak istiyorum. Şu anda da zaten dediğim gibi Apple Watch 8 replikası olan bir akıllı saati inceleyeceğiz. Daha doğrusu kutusunu açacağız ve mobil uygulamasıyla bağlantısını sizlere göstermeye çalışacağım. Detaylı inceleme videosu da bu videodan birkaç gün sonra YouTube kanalımda yayında olacak arkadaşlar. Dolayısıyla eğer yorum yapacaksanız bunu dikkate alarak yorum yapmanızı tavsiye ediyorum. Yine detaylı inceleme videosunu kaçırmamak için de kanalıma abone olup bildirimleri şimdiden açmayı unutmayın. Bana bu ürünü gönderen Trendyol Yolla Eve satıcısına da buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum arkadaşlar. Kendileri zaten girip siz de bakarsanız göreceksinizdir arkadaşlar. Çok çeşitli sayıda akıllı saat de olsun, farklı şeyler de olsun satışlarını gerçekleştiriyorlar ve gerçekten güvenilir bir firma olduğunu söyleyebilirim. Ben yine zaten bağlantıları açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Oradan saate ulaşabileceksiniz ve yine Trendyol Yolla Eve satıcısının da diğer ürünlerine ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Bu sayede satın alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz diyebilirim. Ve son olarak Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın diyelim arkadaşlar. Açıklama kısmında onun da linki bulunuyor. Oradan sunucumuza katılabilirsiniz. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde masamıza geçelim. Evet, masamıza geçtik görmüş olduğunuz üzere ve kutumuz burada önümüzde duruyor. Öncelikle kutumuzun tasarımından bahsetmek istiyorum. Üst tarafına baktığımız zaman her zamanki gibi microwear yazısını görebiliyoruz. Burada 9 Pro yazısını görebiliyoruz arkadaşlar ve yine buraya baktığımız zaman da microwear Garanti yazısını görebiliyoruz. Yani microwear kendisi garantilemiş bu ürünü. Buralara baktığımız zaman bazı özelliklerden bahsediliyor. NFC özelliğini ve GPS özelliğini burada görebiliyorum arkadaşlar. Birazdan daha doğrusu detaylı inceleme videosunda onlara değiniyor olacağım. Arkasını çevirdiğimiz zaman ise burada görmüş olduğunuz üzere bu cihazın modeli yazıyor. Watch 9 yazıyor ve yine görmüş olduğunuz üzere bu cihazın bir medikal cihaz olmadığını bizlere vurguluyor. Ve yine kutumuzun açılışına geçmeden önce şurada da görmüş olduğunuz üzere 47 mm ibaresini görüyorsunuz. Yani saatimiz 47 mm'lik bir kasayla geliyor. Bu arada elimdeki model saatin siyah kordonlu olan modeli arkadaşlar. Bunun bir de pembe ve gri kordonlu olan modelleri de bulunuyor. Siz dilediğinizi sipariş verebilirsiniz. Kutumuzu açtığımız zaman şöyle bir kullanma kılavuzu karşımıza geliyor. Bunun bir tarafı Çince, diğer tarafı ise İngilizce şekilde karşımıza geliyor diyebilirim arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz üzere toplamda iki tane kordon çıkıyor. Bir tanesi şöyle görmüş olduğunuz üzere kumaş kordon, yeşil kumaş kordon, alpin kordon arkadaşlar ve benim sevdiğim kordonlardan bir tanesi. Diğeri ise şöyle görmüş olduğunuz üzere Apple Watch'lardan alışmış olduğumuz siyah kordon bu şekilde de karşımıza geliyor diyebilirim. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. İkisinde de şöyle görmüş olduğunuz üzere kordon kilit desteği bulunuyor. Saatimizde de kordon kilidi var arkadaşlar. Ve yine görmüş olduğunuz üzere şarj kablomuz da kutumuzun içerisinden çıkıyor diyebiliriz. Bunları şimdi kenara aldık. Son olarak da saatimizin kendisi kalıyor arkadaşlar. Hemen onu da çıkartmak istiyorum. Bu şekilde bir etiketle karşımıza geliyor. Hemen etiketinden de çıkartalım.
Şu şekilde ve yine ön tarafında bir jelatin daha bulunuyor. Onu da çıkardık. Arkasını çevirmek istiyorum. Burada bir jelatin daha bulunuyor arkadaşlar. Hemen onu da hızlı bir şekilde çıkartmış oluyoruz ve saatimiz bizleri bu şekilde karşılıyor. Tasarımına baktığımız zaman yan tarafı görmüş olduğunuz üzere şöyle bir crown tekerimiz bulunuyor ve ikinci aktif olarak çalışan tuşumuz bulunuyor. Yine iki tuşun arasına bir tane mikrofon yerleştirilmiş. Arkasını çevirdiğimiz zaman burada sensörler bizleri karşılıyor ve kordon kilit sistemini de buradan görebiliyoruz. Yine diğer yanına baktığımız zaman da şurada böyle bir hoparlör bizleri karşılıyor dostlar. Tasarım anlamında orijinal Apple Watch 8'e neredeyse birebir benzetilmiş diyebilirim. Crown tekerimin hissiyatına baktığımız zaman önceki modellerde olduğu gibi kademeli bir yapı bulunmuyor arkadaşlar. Orijinaldeki gibi şöyle çevirdiğiniz zaman yağ gibi kayıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceki modellerde kademeli bir yapı vardı ve şöyle çevirdiğiniz zaman tık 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 şeklinde çevriliyordu. Ancak bunda onu kaldırmışlar, orijinaline bir adım daha yaklaştırmışlar diyebilirim. Hemen hızlı bir şekilde saatimizi açmak istiyorum. İkinci tuşuna basılı tutarak saatimizi açabiliyoruz ve hızlı bir şekilde de ekranımız uyanıyor. Görmüş olduğunuz üzere. Saatimizin ekranı da bizleri bu şekilde karşılıyor. Ekran tarafına baktığımız zaman saatimizde 2.2 inç boyutunda HD IPS bir ekran bulunuyor. Ve yine çözünürlük tarafına baktığımız zaman da 425 x 518 piksellik bir çözünürlüğü olduğunu söyleyebilirim. Ve az önce de görmüş olduğunuz üzere şöyle üzerine bastığınız zaman kadranların üzerindeki uygulamalara gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da yine güzel bir özellik. Hemen saatimizi kısa bir şekilde kurcalayalım. Şöyle crown tekerimizi çevirdiğimiz zaman kadranlar değişiyor ama ben kadranı kilitlemiştim. Dolayısıyla anlamışsınızdır arkadaşlar. Kadran kilitleme özelliği de bulunuyor. Hemen şöyle çevirdiğimiz zaman görmüş olduğunuz üzere diğer kadranlar arasında hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyoruz. Soldan sağa çektiğimiz zaman bölünmüş ekrana ulaşıyoruz arkadaşlar. Yukarıdan aşağı indirdiğimiz zaman böyle bir pencere açılıyor ve yine bu pencerede iki sekmeli şekilde karşımıza geliyor diyebilirim. Bunların detaylarına zaten detaylı inceleme videosunda değiniyor olacağım. O yüzden şimdi buralara geçiyorum. Aşağıdan yukarı çektiğimiz zaman da görmüş olduğunuz üzere bildirimler sekmesi açılıyor. Yine şöyle sağdan sola çektiğimiz zaman da hızlı kartlara ulaşabiliyoruz. Buradan da yeni widgetlar ekleyip çıkartma işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz dostlar. Menümüze ulaşmak için de crown tekerimize bir kere tıklamamız yeterli oluyor arkadaşlar. Ve crown tekerimize iki kere arka arkaya bastığımız zaman da menü stilleri arasında geçişler yapabiliyoruz. Ana menü stilinde klasik menü stiline baktığımız zaman da şöyle kesinlikle kasma ya da donma yapmayan bir ekran bizlerin karşısına geliyor. Ve yine crown tekerimizi çevirdiğimiz zaman uygulamalara girebiliyoruz. Yine uygulamaları küçültebiliyoruz arkadaşlar. Bunların da olması yine gayet güzel özellikler diyebilirim. Yine şöyle görmüş olduğunuz üzere diğer menü stilleri arasında da bu şekilde geçişler yapabiliyoruz. Hepsini sizlere bu şekilde göstermiş olalım. Saatimiz genel anlamda bu şekilde karşımıza geliyor diyebilirim arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir de kordonunu takalım, bakalım nasıl gözüküyor.
Görmüş olduğunuz üzere kordonu takınca çıt sesi geliyor arkadaşlar. Kordon kilidi olduğu için hemen diğerini de takalım. Evet, kordonumuzu taktık arkadaşlar. Kordonu takınca da saatimiz bu şekilde bir görüntüye kavuşuyor diyebilirim. Gerçekten şık bir görüntüsü var ve dışarıdan bakan kesinlikle bunun çakma ya da replika bir ürün olduğunu anlayamaz dostlar. Saatimizin ön incelemesi de bu şekilde karşımıza geliyor diyebilirim. Şimdi isterseniz gelin hızlı bir şekilde mobil uygulamasıyla nasıl bağlantı kuruluyor bunu görelim dostlar. Evet dostlar, saatimizin mobil uygulaması ise burada görmüş olduğunuz M Active Pro uygulaması. Hemen buraya giriş yapıyoruz. Burada bazı izinler karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunlara siz izin verebilirsiniz. Bu işlemleri hallettikten sonra görmüş olduğunuz üzere giriş yapmanız için bir ekran çıkıyor. Eğer kayıtlı bir hesabınız varsa buradan giriş yapabilirsiniz. Ya da benim gibi kayıtlı bir hesabınız yoksa ve kaydetmek istemiyorsanız, kaydolmak istemiyorsanız misafir girişi seçeneğini tıklayabilirsiniz. Ha gayret. Hadi abi. Misafir girişi kısmını seçtikten sonra ise görmüş olduğunuz üzere böyle bazı bilgiler karşımıza çıkıyor. Bunları siz isterseniz doldurabilirsiniz. Ben hemen hızlı bir şekilde buralara geçiyorum. Ve daha sonrasında ise görmüş olduğunuz üzere böyle bir ekran karşımıza geliyor. Burada cihaz bağlı olmadığı için bir değer gözükmüyor arkadaşlar. Bunların zaten detaylı incelemesini detaylı inceleme videosunda hep birlikte yapıyor olacağız. Hemen buradan teçhizat kısmına giriş yapıyoruz ve Add Device yazısına tıklıyoruz. Burada zaten otomatik olarak saatimizi bulacak ve görmüş olduğunuz üzere Watch 9'u buldu. Buradan hemen Connect diyoruz ve bağlantıyı kendisi otomatik olarak gerçekleştiriyor. Bluetooth eşleşme isteği geldi. Eşle diyoruz. Bildirimlerimizi alsın mı? Evet, izin ver diyoruz ve bu şekilde bağlantı tamamlanmış oluyor. Bunları yaptıktan sonra ise tek bir aşama kalıyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz bildirimler kısmına giriyorsunuz ve burada görmüş olduğunuz bütün bildirimleri aktif etmeniz gerekiyor ki saatten bildirimlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Eğer bunları açmazsanız telefonunuza bir bildirim gelse de saat üzerinden görüntüleyemezsiniz dostlar. Dolayısıyla bu kısım önemli diyebilirim. Saatle mobil uygulamasının bağlantısı ise bu şekilde karşımıza geliyor diyebilirim. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde kaldığımız yerden videoya devam edelim. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber Watch 9 Pro adlı akıllı saati kutudan çıkardık ve mobil uygulamasıyla nasıl bağlantı kuruluyor bunu görmüş olduk. Siz saat hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın. Videonun başında da söylediğim gibi zaten bu saatin detaylı inceleme videosu bu videodan birkaç gün sonra YouTube kanalımda yayında olacak. Eğer detaylı inceleme videosunu da kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri şimdiden açmayı unutmayın. O videoda yine bütün özelliklerine inmeye çalışacağız arkadaşlar. Beni buraya kadar sabırla izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Wanna be high life. I feel so reckless, calling them all night.